İyi akşamlar.
Merhaba abi. Abi vallahi benzinim bitti.
Motor senin mi?
Benim abi. Bir göstereyim sana. Bu da ehliyetim abi.
Ne oldu?
Kız arkadaşımla kahve falan içtim. Benzin yeter herhalde dedim, eve kadar götürür. Evim de şurada zaten, iki kilometre ötede. Param da kalmadı, benzin de alamıyorum şu an. Eve kadar iteceğim mecbur.
Eve kadar iterek gideceğim. iki kilometre.
Aynen.
Nasıl gideceksin iki kilometre?
Vallahi bilmiyorum ya.
Sen burada bekle, ben geliyorum, tamam.
Tamam.
Bir yere ayrılma ha, tamam.
Tamam abi. Tamam arkadaşlar, polis abi geldi. Abi benzin mi aldın? Abi Allah razı olsun ya. Çok teşekkür ettim ya.
Kardeş ne yapayım ya? Yüreğim el vermedi ya.
Abi vallahi çok teşekkür ettim.
Sorununu da çözdük.
Vallahi ver elini öpeyim abi.
<laughs>
Abi benim sana borcum ne kadar?
Borcun yok. Bir gün belki ben darda kalırım, sen yardım edersin.
Vallahi çok İnşallah abi.
Tamam.
Abi vallahi çok teşekkür ettim.
Sorununu çözdük.
Yapabileceğim bir şey var mı? Vallahi ben çok mahcup hissediyorum şu an.
Kendine iyi bak kardeşim. Yolun açık olsun.
Teşekkürler abi.
Dikkat et, kazasız belasız.
Eyvallah. Sağ olasın abi.